Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve ala rasullah. La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. Buna kelime-i tevhid denir. La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. Bunu kabul edip söyleyen insan mümin olur. İmanı yenilemek bununla mümkün olur. Söylendikçe defterlere sevap yazılır. Hatalardan affedilmesi için insanın af görmesi için bu söylenir. Ne kadar çok tekrar edilirse bu söz yaşam esnasında ölürken bunu söyleyerek ölme ihtimali de o kadar canlı ve umutlu olur. Her zaman, her yerde, herkes tarafından bu tesbih tekrar edilmeli. La ilahe illallah. Muhammedur Resulullah sadece ilk Müslüman olurken değil hayat devam ederken belli bir sayı yok şu kadar söylenecek diye ama Müslüman şöyle bir prensip edinmeli Allah'ın yarattığı her gün ben en az yüz defa bunu söyleyeceğim La ilahe illallah Muhammedur Resulullah bilemedin beş dakika sürer Velhamdülillahi Rabbil Alemin